Abi yazık ettiler. Gerçekten çok yazık ettiler. Days Gone'a ciddi anlamda bazen çok fazla yazık ettiklerini ve kıydıklarını düşünüyorum abi. Abi çünkü oyun ilk çıktığı dönemlerde PlayStation oyunlarını yakaladığı o hype'ı hiçbir zaman yakalayamadı. Okey, uzun vadede belki oyun biraz sattı, ilgi de gördü. Kimileri tarafından efsane olarak da anılıyor belki abartırlarsa. Ama şirketler uzun vadeye bakmıyor abi. O anda bana bu adam ne kadar para kazandırdı diye bakıyor. Days Gone da onu sunamadı. Dolayısıyla da Days Gone ne oldu abi? İçerisindeki zombiler gibi ölü olarak doğdu. Burada gene oyunla ilgili bir ufak kelime şakası. Allah'ım, şakalarımla gene insanları inanılmaz etkiliyorum. <laughs> Abi şimdi biliyorum siz ne zombi oyunları gördünüz, ne zombiler öldürdünüz, ne zombi güruhları atlattınız. Ama Days Gone'daki o zombi güruhlarını gördükten sonra tekrar bir konuşalım lütfen. Bir de burada oyundaki ikinci karakterimiz diyebileceğiz. Bir de motorumuz var. Burada motor sevdalılarının da ufaktan gönlünü çalıyorlar arkadaşlar bakın. Dolayısıyla açık dünyada gezmek motorunuza bir ayrı keyif veriyor. Değerli motor severlere buradan duyurulur efendim. Next.